Merhaba kardeşim, videoma hoş geldin. Evet, sana diyorum, hoş geldin kardeşim. Bugün sana öyle bir şey yapacağım ki kardeşim, öyle bir iyilik yapacağım ki bunun için çok mutlu olacaksın. Evet, aranızdan bazı kişiler bunu biliyor olabilir ama bilmeyen birçok kişi var. Bana mesajlar atıyorsunuz. Kardeşim nasıl geliştirebilirim kendimi? Kardeşim bu profesyonel oyuncular nasıl bu kadar iyi? Biz nasıl böyle oynayabiliriz? Şimdi size bunun sırrını açıklayacağım gençler. Edit map çalışacağız. Bu map arkadaşlar dünyanın en iyi oyuncusunun yapmış olduğu bir map. Profesyonel oyuncular da burada çalışıyor ve kendini geliştiriyor. Sen de editini geliştirmek istiyorsan bunu yapman lazım. Ve sana şunu garanti ediyorum ki günde yarım saat bu map'i çalış. Bir ay sonra onlar gibi olmazsan ben de bir şey bilmiyorum kardeşim. Ben de bir şey bilmiyorum. Size bu map'e nasıl gireceğinizi, nasıl çalışacağınızı, her şeyi göstereceğim bugün. Umarım video hoşunuza gider. Eğer bu video serim hoşunuza giderse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Bir de arkadaşlar küçük bir hatırlatmam olacak. Lama cime gerek yok. Açık açık söylüyorum gençler. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Biliyorsunuz ki içerik üreticisi kodu var. Benim de bir kodum var. Kardeşlerim, geliyorsunuz abicim buraya, içerik mağazasına. İçerik üreticilerini destekle Samet Parlak yazıp kabul ediyorsunuz ve istediğinizi alıyorsunuz ve bana çok büyük destek olmuş oluyorsunuz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve edit map'ine geçiyoruz arkadaşlar. Kreatif moduna buradan giriyoruz, kabul et diyoruz. Oyna diyorsunuz abi. Burada başkalarının oynadığı kreatif modlar var. Onlara girmeyin. Bir sunucu başlata girin abi. Bu edit map'inin kodunu da açıklama kısmına koyacağım. Oradan kopyala yapıştır alabilirsiniz direkt map'e girmek için. Hiç uğraşmayın kardeşlerim. Zahmet etmeyin. Tak kopyala yapıştır açıklamaya koyacağım ben kodu. Şimdi beni hiç tanımayanlar olabilir aranızda. Arkadaşlar ben Samet Parlak. Çoğu kişi beni League of Legends'da tanır. Türkiye birinci, birinciliklerim, birinciliklerim var bazı şampiyonlarda. Şimdi Fortnite'da oynuyorum artık. Hem LoL hem Fortnite oynuyorum. Ve Fortnite'da da profesyonel oyuncu tanıdıklarım var. Ee, S Script olsun. R B Script oldu da şu an. E, Motorcu Derman Fanatik'te oynuyor şu an. En iyi, en yakın arkadaşlarım onlar profesyonel olanlardan. Onlar kendilerini aştı. Ben ama eğlencesine oynuyorum. Öyle profesyonel olma gibi bir amacım yok. Ama eğlencesine oynarken de iyi bir düzeyde oynamak istiyorum. Sizlere de o şekilde öğreteceğiz. Bak burası kendi map'iniz sizin. Kendi map'inize değil başka map'e geliyorsun abi. E ile tıklıyorsun. Tak burada geliyor. Bak ben önceden girdiğim için burada kayıtlı. Ama siz önceden girmediğiniz için burada kayıtlı olmayacak. O aşağıya yazdığım kodu alacaksınız gençler. Buraya gireceksiniz. Kopyala yapıştır. Ada seç diyeceksin. Ada buraya yüklenecek. Mongraal'in edit map'i. Evet, şimdi adaya giriyoruz. Adaya girdik gençler. Adaya girdiğinizde bu ne lan diyebilirsiniz. Hemen heh, adaya girdin, oyunu başlatman lazım. E'ye basıp oyunu başlatıyorsun. E'ye bastık abi. Oyunu başlatıyoruz.
Şimdi şunu da söyleyeceğim. Ben çok iyi değilim. Ama kendimi geliştiriyorum burada. Yavaş yavaş gelişeceğiz. Siz de gelişeceksiniz. Ben de gelişeceğim. Golden Boys takımı olarak gelişeceğiz. Golden Boys da bizim Fortnite takımımız. Önceki videolardan Golden Boys'la ilgili bilgi alabilirsiniz. Bizim takımımıza gelebilirsiniz. Kendimizi geliştirme takımı. Şimdi burada süre var gençler. Şuraya basıp süreye başlatıp hop buradan map'i yapmaya başlıyorsun. Burada da bitiyor map. Hani kendinizi deneyeceksiniz burada. Gitgide bu sürenin azalması lazım gençler. Gitgide yavaş yavaş. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve edit map'imizi çalışmaya başlayalım. Tekrardan söylüyorum, ben çok iyi değilim ama kendimi geliştirmeye çalışıyorum. bir, iki, üç başla. Hop başladık. Evet, dakika bir gol bir. Ben bu videoyu atmıyorum. Şöyle. Hop şöyle. Şimdi gitgide hızlanacağım. Biraz da heyecanlıyım. Şu an video çektiğim için. Burayı birazcık geriden yapmam lazım. Çatıyı açamıyorum şu an. Mesela eksiklerinizi anlamanız lazım. Hop. Bak bir sonrakinde düzelttim bak yanlışımı, gördün mü? Hatamı anladım. Bir sonrakinde düzelttim. Ama burayı hızlı yapacağım diye yapamıyorum şu an. Konuşurken daha bir zor oluyormuş. Ben onu anladım. Buraları bu şekilde hem bir yandan kapatıyoruz, bir yandan açıyoruz. Şöyle. Şöyle. Buradan geliyorsun böyle. Ah yapamadım. Buradan geleceksin, zıplayacağım böyle. Hop. Yapacaksın ama ben yapamadım tabi. Ee, sonra geliyorsun abi, buradan böyle çıkıyorsun. Bak buradan hop. Heh, bu işte bu. Sonra böyle çıkıyorsun bak. Hop. Heh. Hop bu. Bu işte. Sonra buradan geliyor. Böyle yükseliyorsun. iki. Ananı satayım. Gençler, üçüncüyü yaptıktan sonra burada bir tık ileri gidiyorsun. Bak. bir, iki, üç. Bir tık ileri git. bir, iki, üç. Bir tık ileri git. bir, iki, üç. Bir tık ileri git. Tabi bunu daha hızlı yapmanız lazım. Neden bir tık ileri gidiyoruz? Çünkü karakter yavaşlıyor gençler bir süre sonra. Anladın mı? Sürekli hızlı koşmada gidemiyorsun aynı şekilde. Hop geliyorsun buradan. Hop buraya açıyorsun. Bak tak tak. Bak. Buraya bir burada, bir burada. Bir buradan, bir buradan. Bir buradan, bir buradan. Bir buradan, bir buradan. Bak bak. Pa pa. Ta ta. Ta ta. Hop diyorsun, buradan geçiyorsun abi. Bak buradan şuraya. Bak gördün mü? Bak karşı tarafı açıyoruz. Hop tak tak. Hop. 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 Bu şekilde. Bak burayı aç. Hop buraya tak tak. Tak tak. Gördün mü? Yanlış yaptık, düzelt. Yanlış olabilir. Hatalar olacak. Her zaman hata olacak. Hatasız kul olmaz. Gençler yavaş yavaş kendinizi geliştireceksiniz. Ben de öyle. Beraberce. Hep beraber gelişeceğiz. Burada ne yapıyoruz? Hop burada herhalde böyle çıkıyoruz. Burayı tam bilmiyorum. Buradan böyle çıktım abi. Buraya geldik. Hop zıpla. Zıpla. Galiba böyle.
Buradan da tam emin değilim. Buraları size bir video atacağım. Mongraal'in. Onu da izleyip o tam olarak nasıl yapıyor oradan da bakabilirsiniz. Asıl önemli olan bu edit kısmı zaten. Şu editler var ya, şu editler. Hop. Hop tak. Hop. Hop. Gitgide daha hızlı. Tak tak. Bak şimdi. Hop tak tak. Gördün mü? İlk başta ne kadar yavaştım. Farkındasınız değil mi? Ananı. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop bili bili bili. Hop bili bili bili. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Bak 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 bak. Bak. Bak hıza bak. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Aman aman. Nereye geldik? Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop hop. Hop. Ananı. Oo, bura bayağı uzunmuş. Yoruldum. Kolum acıdı. Şimdi buradan hop. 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 Bak şunu dörtlü de yapabilirsin. Üçlü de yapabilirsin. Hangisi rahatına gelirse. Hop. Şöyle geçelim. Hop. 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 Oley. Ananın kapı oldu. Oley. Yüksel. Hoppala. Ah. Tamam, silahımızı alalım. Bir pump'ımızı aldık abi. Tak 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 tak. Tak tak. Oo, botlar ateş ediyor. Tak, indik ateş. Hop hop. Şimdi bir şey soracağım. Burada ne yapacağım? Buraya yükseliyoruz. Bunu kapatıyoruz. Bunu açıyoruz. Burayı ilk önce ilk önce bir açacağız galiba. Aynen. İlk önce bir açacağız. Kapatacağız. Burayı açacağız. Hop hop. Aynen böyle. Bak. Hop. Döndür, bu taraftan aç. Bu taraftan aç. Bu taraftan aç. Çatıyı aç. Üstüne çık. Kapat. Çatının öbür tarafını kaldır. Çatıyı aç. Kapat. Çatının öbür tarafını kaldır. Aç. Kapat. Öbür tarafı kaldır. Aç. Kapat. Öbür tarafı kaldır. Aç. Kapat. Öbür tarafı kaldır. Ne oluyor lan? Aç. Kapat. Aç. Kapat. Öbür tarafı kaldır. Hop geldik. Evet. Devam. Yardırmaya devam. Bak, buraya indir. Hop ateş. Bak. İndir indir. İndir indir. Hop, yanlış mı yaptın? Hemen düzelt hemen. Hemen, sıkıntı yok. Hop indik. Pat. Botlar da bir yandan ateş ediyor. Bekleyin oğlum, botlar geleceğim şimdi. Hop oley. Hop. Oley. Şimdi burada kendinizi koruyarak gitmeniz lazım. Hop oley. Ananı ah. Ah. Botlara bak. Nereye nasıl vuruyor? Oy oy oy.
Ah! Burası çok zor, burası çok zor. Ah! Lan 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 bir sal bir sal. Ah! Lan oğlum bir dur bir dur. Beyler buraya geçmesi çok zor. Tam gelmiştim lan. Orası sonuydu gençler. Orası bitirişti ya. Huu, çok güzel stres attım ha. Neyse gençler, olabildiğince mantığı anlamışsınızdır umarım. Mongraal edit map'i bu şekilde. Orada zaten orası bitirişti. Dur orayı da göstereyim size gençler. Bak şimdi. Bu, bak buradan başladık ya bak. Ben nerede öldüm size gösteriyorum. Bak gördün mü? Bak buraya kadar gelmişim. Bak burada şeyler var, ateş ediyor. Tam şuradan gelecektim. Buradan girip hop bunu oradan geleceksiniz, bitireceksiniz. Dur şuraya geldin ya. Hop sonra buraya bir basacaksın. Bir basacaksın. üç dakika on dokuz. Ya on dakikadan üç dakika on dokuz saniye çıkartın. Kaç kalıyor? yedi, altı, altı, kırk bir. altı dakika kırk bir saniyede yapmışım yani. Ki yukarıdan atladım düştüm de altı dakikada beş buçuk dakikada falan yaptım demektir. Siz kaç dakikada yaptınız? Yorumlara yazın. Ee, rekor kaç? En çok kim yaptı bakalım yorumlarda. Eğer arkadaşlar bu videom hoşunuza gittiyse tekrardan diyorum beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.